Andan çeldirdi.
Almıştır hemen.
Araya da vardı gitti, geçiler de sürdüler gittiler başka yere.
Konteyner gibi var ya.
Konserve gitti. Aman Allah bulacağız. Geçiler de sürüverdi vardı gitti. Vay amına kodumun kızı. Yanında ayarlayacaklarımı, ayarlayacağım kızlarını aldı gitti. Ananı amına dilini sikeyim dedim. Vay amına kodumun kızı. Sap gibi kaldım oradan mı oldu? Tabii ben neler yaşadım. Ama oğlum ben bu kafayı da hemen dağıtmadım. Doğru mu?
Doğru.
Gerisini anlatmama gerek yok. Sana ben bir şeyler anlattım.
Yeter.
Yeter. Sen zaten biliyorsun benim eski, benim atım nasıldı emmi oğlum? Bir anlat bakalım bunlara. Atım nasıldı? Küçük atım.
Ya.
Eşeğim nasıldı benim? Geldiğim zaman Atatürk gibi ben buradayım der miydi demem edem mi oğlum?
Biliyorum ben o işi.
Ben do ziraat kampında ne para kazandım eşeğimden emmi oğlum. Çok büyük para kazandım. Rahmetli babam sağydı. Kur'an çarpsın bak, çocuk sayısı çoğdu. Babama para verirdim. Çocuklara defter kalem alsın diye. Orospu çocuğum. Ben çok akıllıydım eskiden emmi oğlum. Gene akıllıyım da.
<laughs> Ateş alacak.
Ha?
Yanacaksın yanacaksın.
Ya yanırsam ben yanarım. Sen yanacak olursan kaç.
Tamam.
Ben yanayım önemli değil.
Yani.
Oğlum ama
Yalan
Doğru.
yanırsam ben yanarım.
internette gibi olursun.
Ama oğlum ben var ya neler yaşadım ben.
Götten alev çıkar.
Allah çarpsın.
Oğlum nereden?
Ya ben o kadar ya Kur'an çarpsın çok ayıp.
Yara var mı da?
Ya az önce burada dop dolu paket vardı ya nereye o?
Gittin attın ya.
Yere,
Çöpe mi attı ne yaptı? İçeri
Çöpe attın.
ayağım yere atı vereceğim dedin ya.
gitti gitti ya.
Dalga mı geçiyor?
Vallahi çöpe attı ya abi.
<laughs> Çöpe attın ya.
Çöpe gitti herhalde ya oğlum.
Ayıba gitmesin ama sana mı verdim o?
Onu Kerem'e verdi ya.
Diğer bırakmadım ki ben, yo ben öyle bir şey de de bırakmadım yani, ben bırakacağım diye yemin de
Şu bir işte gidelim hadi.
Bıraktın ya abi, tuvalete gitti.
etmedim. Bunu atarım ama dedim, yemin etmemiş olabilirim, etmemişimdir
Çocuklar
Bir, bir
biliyorum.
silahlı oyunu kapatmamış.
kutluk kaldı. Hadi burada gidelim. Arkadaşlar da gelecek. Adamlar gelecek hadi.
Ha sen.
Ses geliyor tuk tuk. Adamlar hep vurdum.
Restoranı kapatacak adamlar.
Hem kendi adamlarımı vurdum hem o adamlar vurdum. <laughs> Şimdi silah mermi bitti. Mermi yüklesene bir.
Tamam mı?
Mermi.
Gidelim hadi.
Mermiye kaç kutu lazım baba?
Ölçe, ölçe.
<laughs>
Bende var, ayarlarım ben. on dört kutu mermisi ayarlarım ben.
Gel Kerem. Am görüşürüz oğlum.
Görüşürüz abi.
Orospu çocuğum ayarlarım.
Kusura bakma ya. Am görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hadi iyi akşamlar.
Anam avradım olsun kaç kutu lazımsa ayarlarız.
Hadi görüşürüz.
Kaç kutu mermi lazım?
Emmoğlu. Var lan adamlara oğlum senden yakın akın. Mermi şurada satar adamlar bilmem nerede satılıyor. Şurada yakın mermi satar adamlar.
Her yerde var ya.
Bunlar şeyden alır. Yaylanlar şundan bundan.
Şurada ya var ya adamlar yakın ha.
Var mı bende bir şey birader?
Hadi iyi akşamlar birader. Görüşürüz oğlum.
Güle güle abi.
Hadi gel.
Ya sigara bende var ya.
Ya Şahan abi ya var ya. Ben onun yanına geldim ama kusura bakma.
O yok Antalya'da o.
Yok önemli değil.
Bu adama çok saygım var. Şu eski dostlarımız. Ben bak sana saygım var. Adam! Lan!
Çağır çağır.
Adam!
Çağır ya.
Aa,
Çağır ya gitmesin gel.
mesaj ödemeden ne dersin?
Hesap hesap ödedi ya.
Hesabı ödedi, ödedi.
Ya sikerim onu ödesin.
Hadi lan hadi.
Adem abi gel.
Gel gel. Gel buraya.
Çağır çağır hesap ödedi ya.
Adem abi.
Sigara yaktım ben hadi ya.
Hesap ödersin.
Gel buraya gel.
Şuna iki dakika açıverdik.
Kaçıyor eleman görüyor musun?
Nereye
Sigara yaktım ben oğlum, sigara yaktım.
Hesap ödedi.
Hesabı.
Ama oğlum.
Sigara yaktım dedim.
Böyle yaptıysan bana ne? Ben sana parayı dedim, orada beni rezil etme, al şu parayı da hesabı öde diye vermedim mi? Ben yolda gelirken sana parayı.
Ee?
Kime verdin sen parayı?
Bu adamlara verdim.
Aldın mı?
Ben görmedim bir daha de.
Aldın mı parayı ya?
Ben
Verdi verdi.
Bir daha ödeyin abi, para var adamlara ya.
görmedim.
Para...
Verse adamlara hesabı ödeye gidelim.
Verdim adamlara dedim.
Ödedi abi adam
Abi
Ödedim paraları.
hesabı.
ödenmedi hesap diyor.
Ödedi abi ödedi ödedi
Ödedim.
He?
ödedi.
Ödedim. Ödedim.
Ödedi diyorum ya.
Dalga geçme böyle.
Vallahi ödedim sor.
Vallahi ödedi ya.
Emmoğlu.
Abi tamam yazsın benim hesaba gel.
Ulan ödedi ya demin.
Ödenmedi diyor bana.
Kim diyor?
Bana.
Ödemiş, tamam ödemiş ben yokum değil mi ya? Ödedim de ben yokum.
Tamam. Mesele yok o zaman.
Hadi iyi akşamlar bile.
Tamam hadi.
Abi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bir daha görüşürüz.
İyi akşamlar.
Birayı unuttun ya.
Gelen mi?
Doğru.
Bira, bira var mı? Yok ya içinde yok herhalde.
Sen bir bir... Emmoğlu! Gel bakalım buraya.
Ya bak
Büyük var hepsinde.
Emmoğlu! Gel benim ama dinini sikiyor.
Oğlum ben içmem. Hayır bak. Şimdi çocuklar bilmez, Adem bozu bilmez enginler. Bak Adem bozulu ben en son bu içki yüzünden bırak selam veriyorum.
Adem bozdu değilim ben.
İçtik yeter.
Ben İbrahim Bozdu.
O zaman tamam.
Tamam mı? Ben kırk, kırk kaç yaşındayım?
Hadi tamam. Bak.
Sen kaç yaş büyüğüm ben?
Bak. Emmoğlu bir dakika biz birer bir içecektik.
Ben, ben aslında seninle bak.
Üç bir içtin daha oturuyoruz.
Sen benim babamın emmisinin oğlunun oğlunun oğlusun.
<laughs> Nasıl?
Doğru mu?
Nasıl emmi o?
Bayağı da var <laughs>
Doğru mu? Bak bir dakika. Bak. Doğru mu? Gel az yaklaş şuna.
Evet tamam.
Üşüme. Bir dakika ben gel buraya.
Nereden geliyor?
Bak. B altı yapacağım. B altı tamam mı?
Bir B altı.
B bir de B altı tamam.
Tamam, bir B bir altı.
B B altı.
Abo.
Biraz var ya, başka biraz var.
Yok. Bir bira daha.
<laughs> Ben sana gel bir alayım gel yolda.
Sen bir bira parası abi. Almayacağım. Buradan alıp içerek gideceğim.
Ya bak emmoğlu yeter böyle içtiğim bak çok içtim.
Soğumazsın. Bir dakika. Ver bir bira daha.
Ne soğuması?
İçecek içmesin ya, içmesin.
Bir dakika bir tane bak.
İçmesin içme abi içme.
Soğumasın. Ben bıraktım böyle. Ben üç ay beş ay içmem. Ben bir sefer içerim içtim mi?
Emmoğlu ben de diyorum ki Emmoğlu içe bak gidelim şu
Beş ay içmem. Bir tane bira versen ya Kerem birader bana. Bir tane bira versen ya birader.
Adem abi içmesin diyorum abi.
içmez. Yeter abi kaç tane içtin yeter bile bak.
Abi bir tane bira istiyorum ben. Veriyorum vermiyorum. Tek kelime. Selam senle ta burada keserim.
Ver tamam Kerem. Kerem ama bir burada açmayacağız. Çakmaları ben açacağım yolda içerekten gideceğiz.
Tamam.
Yolda içelim, yaylada yaparız.
Tamam hadi ver Kerem.
Tamam yolda.
Ver
Ama
Ya sen ne yapıyorsun? Al bunu şunu biraz.
Emmoğlu. Ver bana sigara bir dakika bir.
Sigara dışarı dışarı. Ben burada
O
Kerem şunu kessene.
bile içmek yasak.
dışarıda nerede? Tamam bir dakika bir.
Bir çeksin ver ya, bir çeksin.
Versene yarın beri.
Benim canı gitti ya. Ha.
Tamam Kerem beş lira al önemli değil hadi ya.
On altı. Şey Kerem bereket versin de bile.
Yok sen beş lira. Tamam.
Bozuk yok vallahi.
Tamam tamam hadi.
Hadi götür.
Hadi gidelim. Gidelim ben.
Ben kaçayım.
Hadi iyi akşamlar Hülya, görüşürüz.
Hadi iyi akşamlar abi. Ya ben...
Bak bana açıvereyim ben de.
Emmoğlu bak be. Çakma şimdi şimdi.
Mesaj mı geldi? Bu ne lan?
Bak.